Şimdi Hierapolis Antik Kenti'ne geldik. Kısaca tarihçesinden sizlere bahsedeceğim. Frigler döneminde M.Ö. 7. yüzyıldan itibaren kentin varlığından haberdarız. O dönemden beri kent bir ölüm kenti haline geliyor. Çünkü bu Pamukkale'nin travertenlerin oluşmasını da sağlayan yer altından akan sular. Bunlar bir mağarada yukarı çıktığında insanlar ölünce bu gazlardan da burada yeraltı tanrısının burada yaşadığına inanıyorlar ve Helen Roma çağına gelindiğinde de Hades burada yaşıyor diye insanlar bu kente şifalanmak için geliyorlar. Dertlerine derman bulmak için geliyorlar. Fakat gelen insanlar zaten hastalıklı oldukları için ve buradaki çözüm de rasyonel bir çözüm olmadığı için tedavi amacıyla çok fazla ölüm oluyor kentte ve kentin nekropolü bir antik kente dönüşmüş neredeyse. Hierapolis o yüzden de bir nevi ölüler kenti olarak da düşünülüyor, söyleniyor. Bunun yanında Hristiyanlık çağında kente bir piyango daha vuruyor. İsa'nın havarilerinden Aziz Filipus burada ölüyor ve bu sefer de Hristiyanlar geliyorlar. Aziz Filipus bize yardım eder, şifalanırız, tedavi oluruz diye düşünüyorlar ve buraya insanlar geliyor. Nitekim modern zamanlarda da daha ilginç şeyler de oluyor. Yabancı konuklarımızdan bir tanesi geliyor işte geçtiğimiz yıllarda buraya. Yine o mağaraya giriyor ve orada zehirli gazlardan dolayı ölüyor. Bir antik kentte bir antik dönem şeklinde ölen bir insan olarak tarihe geçiyor. Size Hierapolis kentinden kısaca bahsetmeye çalıştık. Görüşmek üzere.